Evet gençler, bu dersimizde düzgün elektrik alan ve sığa ile alakalı konu testlerimizi çözeceğiz. Biliyorsunuz kitabımız bir ders bir test. Dersimizi tamamladık. Sırada testimiz bizi bekliyor. Zaten öğrendiğimiz iki tane formül vardı. O formülleri yerine nasıl koymamız gerektiğini tane tane sorularda sana anlatmaya çalışacağım. Hazırsak hızlıca ilk sorumuzu görelim. Arkadaşlar bu sorunun kökü olabilir olacak. Aksi takdirde sıkıntı oluyor, tamam mı? Hangi yönde olabilir diyor. Şimdi şekil 1'de X cismimiz dengedeymiş. Diyor ki şekil 2'de biz bu cismi serbest bıraktığımızda harekete başlama yönü ne tarafa doğru olur? Ben ilk olarak şekil 1'i analiz etmem gerekiyor ki bu X cisminin hangi yükle yüklendiğini anlayabileyim. Diyorum ki normalde düşey bir düzlemde aşağıya doğru mg çekmesi lazım. Yani bir kütle çekim kuvvetine maruz kalması lazım. O zaman sistemin dengede kalabilmesi için X'e etki eden yukarı yönlü bir elektriksel kuvvet olmalı ki bunların toplamı sıfır olduğunda sistem dengede kalabilsin. Bu durumda X hangi yüklü olur? Hocam bak artılar burada, eksiler burada. Demek ki X'im eksi yüklü ki eksi eksiyi teklesin veya artı eksiyi çeksin. Yukarı doğru bir elektriksel kuvvet uygulansın. Bu elektriksel kuvvet de mg'ye eşit olduğu için benim kuvvet dengem sağlanmış olsun. Tamam, şimdi gelelim sağ tarafa. Artılar bu kısımda, eksiler bu kısımda. Ben x'imin eksi olduğunu biliyorum. Yani şu doğrultuda bir kuvvet etki edecek, elektriksel kuvvetim. Aşağıya doğru mg'm var. Bu durumda bana iki tane kuvvet verilmiş. Bu kuvvetlerin bileşkesi bu iki kuvvetin arasında olabilir ancak, değil mi? Bunların dışında olamaz. Bu durumda sadece x'imin hareket yönü verilen grafiklerden, yönlerden 3 nolu vektördeki gibi olabilir dedik ve sorumuzu tamamlamış olduk. Soru 2. Hem bir eğik düzlem var hem paralel levhalar arasındasın. Bakalım. Yüklü paralel levhalar arasında yerleştirilen eğim açısı 37 derece olan bir eğik düzlemimiz var. Yükü bak Q verildi 3 çarpı 10 üzeri eksi 3 kolomb olarak. Kütlesi 4 çarpı 10 üzeri eksi 3 kilo olarak verildi. Güzel. Ve sıfır hızıyla fırlatılmış küre sabit hızla hareket ettiğine göre, sabit hız ne demekti? Hemen hatırlattın hocam, F net'in sıfır olduğu durumlarda geçerliydi. Levhalar arasındaki elektrik alan soruluyor. Tamam, şimdi biz bu cismi etki eden kuvvetlerin analizini yapabilmemiz lazım. Ben her zaman biliyor muyum aşağı doğru beni MG'min sinüs bileşeni çekecek? Kesinlikle değil mi? Eğik düzlemde böyleydi. Süper. M'imiz var, G'miz var, sinüs bileşenimiz de var. Yani biz seninle şu kuvveti çok rahat bulabiliyoruz. Öyleyse buna etki eden bir kuvvet daha olmalı ve onun da bir bileşkesi yukarı yönlü olmalı ki biz bunların F netini sıfırlayabilelim. Hocam zaten sen artı diye vermişsin. Eksiler burada. O zaman bu tarafa doğru bir elektriksel kuvvet söz konusu.
Bu elektriksel kuvvetin bir şöyle bileşeni olacak, bir de böyle bileşeni olacak. Biz şunu bulduğumuz andan itibaren F net'i sıfırlayacağız seninle. O zaman bak eğik düzlem üzerinde ben şu kuvvetin, bak şu tarafa doğru olan kuvvetimin acaba hangi açıyla ilişkisini kurabilirim? Ona bakacağım. Yani geometri girdi işin içine. Hemen bileşenlerini ayırmak için şöyle koordinat sistemimi çizdim düzgünce. Diyorum ki sevgili arkadaşım burası 37. Paralellikten seninle 37'yi şuraya çekebilir miyiz? Evet, burası 37 mi oldu içler dışlardan? Şöyle iyice yaklaşayım içler dışlardan. Buranın 90 olduğunu biliyorsun. Burası 53. O zaman buranın 37 olduğunu mu buldun? Evet. Ha, demek ki hocam, demek ki ben ne yazacağım buraya? Elektriksel kuvvetin kosinüs 37'siymiş. Yani aşağı MG'min sinüsü çekerken yukarıya elektriksel kuvvetimin kosinüsü mü çekti? Tamamdır. Ben açıları seçtikten sonra artık olay bitmiştir. Hemen şu sağ tarafta artık bu dengeyi yazabilirim. MG'nin sinüs 37'si elektriksel kuvvetimin kosinüs 37'sine eşit olmalı. M'im neydi? 4 çarpı 10 üzeri eksi 3. G neydi? 10. Sinüs 37 verilmiş 0,6, 6 bölü 10 yazdım. Elektriksel kuvveti yazıyorum. Q verildi mi? Evet. 3 çarpı 10 üzeri eksi 3. Şimdi Q çarpı E yazacağım. Hocam neden V bölü D yazmıyorsunuz? Ya bana direkt elektrik alanı sormuş. Dikkat et buraya. Tamamdır. O zaman direkt elektrik alan dedim. Yani Q çarpı E kosinüs 37 8 bölü 10. Şuradaki onları sadeleştirelim. Kafamız rahat etsin. Buradan sonrası matematik arkadaşlar. Fizik kısmı şurada bitmişti aslında. Ki burada bile geometri yaptık. Fizik kısmı MG'nin sinüs bileşeni, yukarıya da kesinlikle bir kuvvet olmalı ve bunlar birbirlerini sıfırlamalı dediğimizde çoktan bitmişti. Kalanı tamamen matematik. O zaman şuradaki 10 üzeri eksi 3'leri sadeleştirdim. Başka diyorum ne var? 4 ile 8'i sadeleştirdim. 2 kaldı. 3 kere 2 6. Bu gitti. O zaman elektriksel alanım karşı tarafta sadece 10 kaldığı için 10'a eşit olmuş oldu. Anlatabildim mi? Yaptığım şey hem Newton hareket yasalarını hatırlamaktı. Aşağı doğru MG'nin bir bileşeni çekiyor beni dedim. Hem F net'in sıfır olması için yukarı doğru bir kuvvet olması lazım dedim. Sonra artı ve eksiden yararlanarak şuradan elektriksel kuvvetin bu tarafa doğru olmalı. Bunun bileşeni de kosinüs olursa ancak beni bu geometriden çıkartabiliyor, kurtarabiliyor dedim. Bunları da getirdim, birbirlerine eşitledim. Şu denklemi yazmış oldum. Umarım sen de hatasızca yazabilmişsindir. Bu sorumuzda yüklü paralel levhalar arasında ayrı ayrı elektron, proton ve nötron göndermişiz. Buna göre bu parçacıkların izleyeceği yörüngeler hangisinde doğru olarak verilmiştir diyor. Dikkat etmem gereken bir şey var. Yer çekimi ihmal ediliyor. Yani gidip de buraya MG yazmanı istemiyoruz. Sadece yatay bir levhada gönderiyoruz. MG'yi ihmal ettik. O zaman bir kere nötron en kolayı değil mi? Hocam şimdi şuranın artı buranın eksi olduğunu biliyorum. Biliyorum ki TATYT'den yüklü cisimler aslında nötr cisimleri çeker fakat iki tane yüklü cisim var. Hem artı hem eksi, ikisi de çekiyor gibi düşündüğüm için. O zaman nötron hiçbir sapmaya uğramadan yolculuğuna devam eder dedim. Elimde kaldı iki tane seçenek. Şimdi geldim, eğer ki artı yüklü olursam ne olur? Artı artıyı itecek dedim. Başka herhangi bir kuvvet yok.
İtme gerçekleşeceği için protonlar 3 yönünde saparlar dedim. Negatifi yorumlayacağım. Artı eksiği çekti. O yukarıya doğru çekileceğinden dolayı o da bir yönünde sapar dedim. Ve cevabımı B seçeneği olarak belirlemiş oldum. Dördüncü sorumuza bakalım. Birbirine paralel D aralıklı iki iletken levhamız var. V potansiyel farkıyla şekildeki gibi uygulamışız. K noktasından serbest bırakılan M kütleli Q yüklü parçacığımız var. Karşı levhaya da V hızıyla çarpmış. Parçacığın KL yolu boyunca geçen hareket süresi. Süreyi soruyor. 1, 2, 3 niceliklerinden hangilere bağlıdır? Şimdi biz süreyi konuşalım seninle. Zaman kavramını, hareket kavramında konuşmuştuk değil mi? Zaman nasıl yorumlamıştık? Hocam x eşittir v çarpı t, aslında onu da v ortalama çarpı t olarak yorumladık. Hem atışlarda, sabit ivmeli hareketlerde değil mi? Ortada ivme varsa v ortalama diyorduk. Şimdi benim ilk hızım 0, buradan da bir v hızıyla geçiyorum. Demek ki bir ivmeye maruz kalıyorum. Çünkü bir elektriksel kuvvet var. Kuvvet varsa ivme var kesinlikle. Çok güzel. V ortalama çarpı t. Benden t'yi istiyorsun. Benim x'im ne kadar? D kadar. V ortalama çarpı t dedim. O zaman ya D ile ilişkili olacak benim sürem ya da V ortalamayla, yani hızımı etkileyen şeylere bakacağım. Tamam. Hızımı nasıl konuşabilirdim? Hocam hızınızı da şuradan gidebilirsiniz. İş enerjinizdeki değişim demekti. İşi de F çarpı X diye tanımlıyorduk. 1 bölü 2 mv kare yazıyorduk. F'imiz burada neydi? Hemen söyledin. Hocam F'iniz tabii ki de şununla alakalıydı. Yük çarpı elektriksel alan. Elektriksel alanı da paralel levhalar düzgün bir elektriksel alana sahip olduğu için V bölü D, X'in ne kadar? D kadar. 1 bölü 2 mv kare. Yani kütleme bağlı, voltajıma bağlı, yüküme bağlı. Hızımı bunlara bağlı olarak buldum. Süremi istediğin için hem hızımı hem de yolumu yorumlamak zorundayım dedim. Hangilerine bağlı bu sürem? Kesinlikle D'ye bağlı mı? Evet hocam. Çünkü sizin D'niz ne kadar fazla olursa benim hızım, ortalama hızım aynı kalacak görüyorum. D'nin fazla olması benim oraya ulaşma süremi kesinlikle etkileyecek dedim. V potansiyel farkı benim hızımı etkileyecek dedim. M kütlem yine yeniden benim hızımı etkileyecek dedim. Dolayısıyla cevabım E seçeneği geldi. Hocam biz sanki önceden de bir soru çözmüştük ve şuradan yola çıkarak D'nin önemsiz olduğunu konuşmuştuk. Evet. D nerede önemsiz? Hızımın büyüklüğünde önemsiz. Benden ne istiyorsun? Hareket süremi istiyorsun. Hareket sürem elbette benim yoluma ve hızıma bağlı. Hızımın etkilenmediğini D'den biliyorum fakat hareket sürem için D'yi kesinlikle işleme sokmalıyım. Bunu da biliyorum. Çok güzel kavram sorusuydu. Böyle tam karıştırılası bir soruydu. Düşenleri kesinlikle yorumlara bekliyorum. Soru 5. Paralel plakalı bir sığaç gerilimi sabit bir üreticiye bağlandı. Şimdi V'miz sabit. Sığacın plakalarını birbirinden uzaklaştırıyoruz. Bak artık V sabit. Normalde biz seninle derste hep neyi konuştuk? Bu üreteçten söktük. O yüzden de yükümüz sabitti. Şimdi V sabit. Hocam ben bir yazayım. Güveçti. C de epsilon A bölü D'ydi. Şu ikisini hep yazmaya çalış. Genelde böyle dolaylı olarak bu ikisini de sana yorumlattırmaya çalışıyoruz. Tamam.
Şimdi arkadaşım plakaları birbirinden uzaklaştırdın. Yani D'yi artırdın mı? D'yi artırdığın için C değerin azaldı mı? Evet. Hocam sen potansiyelimin de aynı olduğunu söyledin. Yani üretecim hala aynı üreteç. Tamam. O zaman bana depolayabileceğim yük miktarının da azalacağını söylemen lazım. Çünkü sen benim sığamı, kapasitemi düşürmüş oldun. Anlaştık? Hangileri doğrudur dedi. Plakalar arasındaki elektrik alan azalır. Dur. Elektrik alanı nasıl tanımlıyordu? V bölü D olarak değil mi? Hocam V'miz aynı V, D'yi de artırdığını söylüyorsun. Dolayısıyla elektrik alanın azalır. Biri kabul ettim. Bak elektrik alanı hiç yazmamıştım ama sonradan sorunca düzgün elektrik alanda elbette V bölü D olduğunu hatırlattım kendime. Plakalardaki yük azalır. Şuradan seninle cevapladık. Sığacın sığası azalır. Hocam zaten direkt sığanın etkilendiği değişkenlerden bir şey verdin. Dolayısıyla cevabım E seçeneği geldi. Altıncı sorumuza geldik. Sığacı C, levhalar arasındaki uzaklığı D olan bir sığaç üretece bağlanarak Q yüküyle yüklendi. Yine yazdım. Güveç birinci formülüm C de epsilon A bölü D'ydi. Elektrikle yüklenen sığaç üreteçten ayrıldı. An itibariyle yüküm sabit, üreteçten söktüysen tamam. Sığacın sığasının 2C olmasını istiyorsun. Yani ancak ve ancak şurayı değiştirebilirsin. Doğru mu? Şimdi bakalım levhalar arası uzaklığı 2D yapmak. Sen eğer ki buradaki D'yi artırırsan C azalır. Benden istiyorsun ki C artsın. Hayır, birinci öncül gitti. Levhaların arasındaki yalıtkan ortamın yalıtkanlık sabitini 2 katına çıkart. Yani epsilonu 2 katına çıkarttığında doğru orantılı olduğu için C de benim hop 2C olmaz mı? Evet, 2'yi kabul ettim. Sığaca gerilimi önceki üretecin geriliminin 2 katı olan başka bir üreteç bağla. Bak şimdi. Normalde biz güveç diye bir formül yazdık. Sen eğer ki sığanın değerinin değişmesini istiyorsan derste de gördüğümüz gibi sığayı etkileyen 3 tane faktör verdi. Epsilon, A veya D. Bunları değiştirirsen sığanın değeri değişir. Doğru mu? Eğer sen V'yi 2V yaparsan benim sığam aynı sığa, sadece sığanın depolayacağı yük miktarını artırırsın. O yüzden 3'ü kabul edemem. Cevabım yalnız 2 gelir. Lütfen bu ikisi arasındaki ayrımı iyi anlayın. Yani benim değişkenim neleri etkiliyor? Hocam ben şunu diyemez miydim? Bakınız buradaki formülden Q eşittir V çarpı C formülünden V'yi azaltsaydım C artmaz mıydı? Bak buradaki sabitin senin ne? Bunu iyi anlaman lazım. Benim pilimi değiştiriyorsan voltajım değişir. Voltajıma bağlı olarak sığam aynıysa şayet benim üzerime binen yük değişir. Benim depolayabileceğim yük değişir. Anlaştık mı? Lütfen kontrol değişkeninin ne olduğunu iyi anlayın. Bizim sığamızı değiştirmek için değiştireceğimiz 3 etmen vardır. Epsilon, A ve D'dir. Umarım anlatabilmişimdir. Şimdi geldik 7. soruya. K ve L sığaçlarının levhalarını bize yüzey alanlarını verdi, epsilonlarını verdi, D'lerini verdi. C'lerini istiyor. Yani epsilon A bölü 3D yaz. Tamam mı? C, K bu. C, K, H coğrafyanın kodları. CL'yi yazıyorum. 2 epsilon 2A, 2D. Yani şu ikileri bir sadeleştireyim. Epsilon A bölü D'ler gitsin. Bak burası 1 bölü 3 geldi. Burası 2 geldi. Bundan sonrası senin rasyonel sayıları oranlayıp oranlayamaman. Bunu oranlaman demek, yukarıya ters çevirip çarpman demek. O da 1 bölü 6'yı verir. Hiç onu yapma. Hiç onu yapma. Hocam ben şimdi epsilon 2 katına çıktı. Hop buradan bir 2C geldi. A 2 katına çıktı. Hop buradan bir 2 katı geldi. Çünkü doğru orantılıydı. Burası 3D, burası 2D. Biliyorum ki ters orantı var. Yani sen buna C diyorsan buna 2C bölü 3 diyeceksin. Sonra da bunları çarptığında yine karşına ne gelecek? 1 bölü 6 gelecek. Yani benim, bir dakika 2C bölü 3 değil, dur dur dur. 3C bölü 2. Tam işte orada insanın kafası gidiyor. Benim eğer ki 3D'ye C deme durumum varsa 2D'ye D'lerin azalması durumunda C değerimin artmasını beklerim. Ona göre bir oran yaptığınızda tabii yapayım bak 2, 2, 3 bölü 2 ne olur burası? 6 olur. Ben buna C demiştim. Bu 6C oranladığında 1 bölü 6 gelir. Yani hocam ben şunu yapmayayım, bu benim canımı sıkıyor diyorsan tamamen epsilonla doğru orantılı, yüzey alanıyla doğru orantılı, mesafeyle ters orantılı diye de yorumlayabilirsin. 7. sorumuzu da bitirdik. Geldik 8'e. Ne dedi? Yapılan işlemin sığacın sığasına olan etkisini bana bir yaz dedi. İlk olarak ne yapmışız? Levhalar arasındaki uzaklığı azaltmışız. D'yi azalttık. C epsilon A bölü D miydi? D'yi azaltman C'yi artırdı mı? Tamam. İki tane seçeneğin kaldı elinde. Levhalar arasındaki yalıtkan maddeyi dielektrik sabiti küçük olan bir şeyle değiştir. Epsilonu azalt dedi. Doğru orantı vardı. O zaman C değerin azaldı. Zaten sonuç çıktı. Devam. Levhaların alanını artır dedi. A'yı artırdım. O zaman benim C değerim de arttı dedim. Hocam ben şu 3'e alanı artırmasaydım da deseydim ki levhaların bağlı olduğu potansiyel farkı artır. Yani daha büyük bir pile bağlı deseydim. Bu benim ancak Q'mu artırırdı. Bana binecek yükü artırırdı. Bana daha fazla yük gelmesini sağlardı. Anlaştık mı? Benim sığamı değiştirmezdi. Sadece bana gelecek yükü artırmış olurdu güveç formülünden. Tamam? Benim epsilonum, A'm ve D'm dışında sığacımı değiştirebileceğim bir şey yok. Cevabım A seçeneği geldi. Son sorudayız. Levhalar arasındaki dielektrik katsayısı havanınkinden büyük olan bir madde ile sığaç bir üretece bağlanmış, Q kadar yüklenmiş. Yani hemen yazdım epsilon A bölü D. Bak iki tane formülü hep döndürüp dolaştırıp duruyoruz. Q eşittir V çarpı C. Diyor ki sığacın levhalar arasındaki yalıtkan madde çıkartılırsa, yalıtkan maddeyi çıkarttın, C değerin azaldı mı bir anda çat diye? Evet. Hangileri doğru olur? Şimdi senin C değerin azaldı. Hala aynı pile bağlısın. Voltajın aynı. O zaman senin depolayacağın yük miktarın azaldı dedin. Yük miktarı değişmez demiş, gitti. Kesinlikle azalır.
Sığası azalır. Evet hocam, çünkü epsilonu azalttınız. Uçlar arasındaki potansiyel fark artar. Potansiyel farkın neye bağlı? Hocam pilinize bağlı. O yüzden pili değiştirmediğiniz sürece değişmez dedin. Dolayısıyla bu da gitti. Cevabın B seçeneği geldi. Anlaştık mı? İki tane formül var. Şu düzgün elektrik alan ve sığa dediğimiz hikaye bundan ibaret. Elektriksel alanı da V bölü D diye tanımladık. Kimi sorularda işi sordular, hızlı sordular. Onlara göre gerekli yorumlamalarımızı yaptık. Onu da tam Newton hareket yasalarından öğrenmiştik. Seninle ödevlendirme programımızın hangi gününü, 18. gününü tamamladık. Video ders kitabımızdaki testimizi çözdük. Buradan öğrendiklerimizle hemen AYT soru bankamızdaki test 7, test 8, test 9'a gidiyoruz. Sonra da test 10 ve 11'i, yani mavi ve yeşil testleri bitirdikten sonra kavrama ve pekiştirme sorularını gördükten sonra ÖSYM'yi simüle ettiğimiz kırmızı sorular, bir tık daha leveli zorlaştırdığımız soruları çözüp şu kısmı hallediyoruz. Şöyle bir temizlemek istiyorum izin verirsen. Seninle şu ana kadar nereyi hallettik? 18. günü tamamladık. Mükemmel. Gerçekten insan hayret ediyor. Son yarısı kaldı. Manyetizmaya giriş yapıyoruz ki bence orası çok çok daha kolay ilerleyecek ve artık 12. sınıf konularıyla devam edeceğiz. İnanılmaz mutluluk verici bir durum. Beni dinleyip desteklediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Anlamadığınız yerleri dakika olarak yorumlara bekliyorum. Yoklamaya katılmanızı bekliyorum ve gözümden kaçan başka hatalar varsa kitapla alakalı kesinlikle bana bildireceğinizi bekleyerek ondan sonra fizik zümremize iletiyorum arkadaşlar. Özellikle diğer baskılarda lütfen diğer arkadaşlarınız için bana böyle didik didik hata aramanızı istiyorum. Bu konuda katkılarınız inanılmaz kıymetli. Hatta geçenlerde bir böyle videonun başlığını yanlış yazmışım. 13. gün demişim üst üste. Hemen bir arkadaşımız uyardı, gittim değiştirdim. Hatta hocam ne kadar hızlı değiştirdiniz diyor. Yani ben gerçekten yapıcı eleştiri manyağıyım. Yani bana yeter ki düzeltebileceğim bir şeyler söyleyin. Bu beni inanılmaz mutlu ediyor. Hepinizi çok seviyorum. Bir diğer dersimizde görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.